Evet hanımlar, ben Şefika. Teremyağ Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün herkesin yapmaktan korktuğu ama bizim Teremyağ farkıyla son derece pratik ve kolay şekilde anlatacağımız çikolata soslu bir cheesecake yapıyoruz. Şimdi tabanımızı hazırlamaya başlayalım. Öncelikle bir kek kalıbına ihtiyacımız var. Kelepçeli kalıp her zaman için cheesecake'lerde tercih sebebi. Bunun dibini yağlı kağıtla kapladık. Burada üç paket bisküvimiz var. Un haline getirmiştik. Bisküvilerimizi de kabımızın içine alalım. İçine de yarım çay bardağı sütümüzü ilave edelim. Ve öyle elimizle şöyle bir karıştırarak kalıba sıkıca bisküvilerimizi yerleştirelim. Tabanımızın hazırlanması bitti. Şimdi öncelikle bir karıştırma kabımızı alalım. Genelde cheesecake'i aslında hazırlamak oldukça kolaydır. Sadece pişirirken bir iki püf noktamız var dikkat etmemiz gereken. Onun dışında bu bütün püf noktalarına dikkat ederseniz zaten Teremyağ Gurme Kaymaklı farkıyla muhteşem bir cheesecake yapıp sevdiklerinizle paylaşmış olacaksınız. Daha sonra içine altı yüz gram labne peynirimiz var. iki yüz gram süzme yoğurdumuz var. Bir su bardağı toz şekerimiz. Bir su bardağından bir parmak eksik un kullanıyoruz. iki paket vanilyamız var. Ve cheesecake'imizi bağlayıcı olarak kullanacağımız beş tane yumurtamız var. Bütün malzemelerimizi karıştırma kabına aldık. Şimdi mikser yardımıyla karışımımız homojen bir hal alıp kabarıncaya kadar çırpıyoruz. Evet, cheesecake'imizin karışımını, çırpma işlemini tamamladık. Şimdi artık son noktamız olan karışımımızı tabanımızla buluşturacağız. Buradan bir tabanımızı alalım. Ne demiştik baştan? Normal şartlarda cheesecake hazırlamak kolay ama pişirmek zordur demiştik. Şimdi pişirirken de dikkat edeceğimiz en önemli nokta aslında düşük ısıda pişirmek. Çünkü yüksek ısıda pişirdiğimiz cheesecake'lerin üstü çatlayıp bizi mutsuz edebilir. Bunu engellemek için en güzel yöntem cheesecake'imizi yüz altmış yüz altmış beş derece aralığında mümkünse fansız olarak pişirmek. Eğer fanımızı kapatamıyorsak, fırınımızda, fırınımızda illaki bir fan kullanmak zorundaysak mutlaka ısıyı bir on derece daha düşürelim. Ve cheesecake'imizin piştiğini anlamak için de orta kısmını mutlaka kontrol edelim. Orta kısmına dokunduğumuzda cheesecake'imiz piştikten sonra hafifçe yumuşak ama asla sıvı olmaması gerekiyor. Eğer bunlara dikkat edersek muhteşem bir cheesecake'le sevdiklerimizi daha evvel de dediğim gibi buluşturabiliriz. Üstünü de hafifçe düzledik. Şöyle hafifçe bir kalıbımıza oturmasını sağladıktan sonra şimdi yüz altmış yüz altmış beş derece fırında cheesecake'imizi pişmeye yollayabiliriz.
Cheesecake'imiz pişti. Fırından aldık ve biz onu bir gece buzdolabına yolladık. Ama biz bugün size pişmiş halini gösterebilmek için daha evvelden sizler için hazırlamıştık. Ee, hazırladığımız cheesecake'ten bir dilim çıkardık. Ee, burada cheesecake için en önemli püf noktası bir gece mutlaka kalıpta çıkartmadan beklemek. Şimdi üzerinin en son dokunuşunu yapacağız ve üstüne Teremyağ Gurme Kaymaklı dokunuşuyla çikolata sosunu yapmaya başlıyoruz. Çikolatalarımızı benmaride eritmek için ilave ediyoruz. Ve üzerine de esas lezzet kaynağımız Teremyağ Gurme Kaymaklı'dan bir yemek kaşığı ekliyoruz. Çikolatamız hazır şu anda. Şimdi artık en son dokunuşumuzu gerçekleştirip çikolata sosumuzu cheesecake'imizin üzerine gezdiriyoruz. Cheesecake'imizin en son çikolata sosunu da üzerine döktük. Şimdi artık dayanamayacağım tek tatlı olan cheesecake'in, üstelik Teremyağ Gurme Kaymaklı farkıyla leziz olan cheesecake'imizin bir tadına bakmak istiyorum sizler için. Diğer tariflerimiz için YouTube kanalımızı lütfen takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.